Bir kutu arama sinyallerini kesebilir mi? Eğer kutu doğru yapılmışsa, arama ulaşmaz. İşte o kutu aslında bir Faraday kafesi. Faraday kafesinin temel mantığı şu. Elektrik ve elektromanyetik dalgalar, iletken bir malzemenin içine geçemez. Yani dışarıdan gelen sinyaller içeri, içeriden çıkan sinyaller dışarı gidemez. Günümüzde ne işe yarıyor peki? Hassas verilerin saklandığı odalarda, uçaklarda, askeri alanlarda ve hatta bazı insanlar telefonlarını takipten korumak için özel Faraday çantalarında taşıyor. Faraday kafesi gibi çalışan bu çantalar ya da kutular, telefonunuzu gerçek anlamda sinyalsiz hale getirir. Yani GPS yok, Wi-Fi yok, Bluetooth yok, hiçbir şey yok. Bunu yaparak, telefonun konum göndermesini de engellemiş oluyorsunuz. Ancak unutmayın. Bu yöntem aşırı güvenlik isteyen durumlar içindir. Günlük kullanımda değil ama takip endişesi olanlar için oldukça etkili.